Tekrardan selamlar dostlar, ben yagizlol ve bugün sizlerle beraber Minecraft arkadaşlar troll serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerin de görmüş olabileceği gibi Reborncraft'tayız ve bugün yine Discord'daki kardolarımızı, kankalarımızı devasa şekilde trolleyeceğiz arkadaşlar. Bugün manyak eğleneceğiz bence. Onları daha önce hiç görmedikleri troll komutları bekliyor ve bugün o komutlarla onları trolleyeceğim, çıldırtacağım. Arkadaşlar trolle geçmeden önce sunucumuzun lobisini göstermek istiyorum. Sunucumuz arkadaşlar şu anda aktif 3 tane oyun var ama daha arkadaşlar birçoğu gelecek, hazırlanıyor yani, merak etmeyin. Burada tek blok Skyblock'umuz, MX Skyblock'umuz ve Ops Skyblock'umuz var. Bugün troll arkadaşlar Ops Skyblock'ta yapacağım. Orada her şey hazırlandı. Milletin ağzına ağzına vuracağım. Siz de sunucuyu beğenirseniz, Skyblock oynamak isterseniz yorumlara IP'yi bırakıyorum, gelebilirsiniz. Hadi o zaman trollümüze doğru geçelim. Evet arkadaşlar biz oyunumuza girdik ve hazırız. Şimdi şöyle bir oyunda zaten oynayan bir 80-90 kişi var. Ben onları bir bizim kitleyle, bizim tayfayla bir trolleyelim istiyorum. O yüzden arkadaşlar biz şöyle bir spam atalım mı? Değişik bir spam. Sunucu ele geçirilmiştir diye bir spam atalım mı chat? Ha, ne diyorsunuz abi? Hadi bu sunucu. Dur, sunucu ne tarafından ele geçirilsin? Bir dakika, şu an kafam gitti. Sunucu hacked. Sunucu hacked yazın arkadaşlar. Hacked. Hacked aslında da. Evet arkadaşlar nasıl best İngilizcem var görüyorsunuz. Sunucuyu hackledik şu anda. Bak bak, yönetici bile çıldırdı. Diyor ki abo diyor, nereye geldik diyor. Evet, kimseden bir tepki alamadık galiba. <laughs> Ne oluyor falan yazıyorlar. Tamam, yavaştan ufak ufak tepkiler almaya başladık. Millet ne oluyor falan. Nereye geldik? What yazıyorlar abi. Susun lan yazıyor abi. VIP üzüldü arkadaşlar. VIP sinirlendi. VIP üzdünüz şu anda. Sunucu hacked. Güzel arkadaşlar. Sunucuyu hacklediğimize göre yavaştan trollerimize geçebiliriz. Artık sunucu bizim. Esir alındı sunucu. Abi bak, bizden olmayanlar da bize geldi. <laughs> Şu an bizden olmayanlar da sunucu hacked yazmaya başladı. <laughs> Tamam, sürü psikolojisi abi. Arkadaşlar o zaman şimdi sizden bir ricam var. Siz hepiniz bir adalara gidin. Slash is yazın. Adalara doğru bir pat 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 gidin abi. Siz adalara gittikten sonra ben de yavaştan yavaştan sizin inlerinize doğru şöyle gizliden gizliden teleportlanayım ha. Ne diyorsunuz buna? Sıcı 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 sıcı. Çok aşırı yüksek bir espri kalitesi var şu an burada. Tamam dostlar, o zaman sizleri trollemeye başlayacağım ben. Şöyle bir önce kendi adama gidiyorum. Kendi adama gittikten sonra görünmezliğimi açıyorum. Artık beni göremeyecekler. Tamam, game moduma da geçtim. Şu anda mis gibiyim abi. Tamam, biri beni trolleyemezsin yazmış chat'e. Kardeşim senin haberin yok. Daha bizi tanımadın sen. Ama şimdi bu mesajı 4 kişi birden yazdı. Acaba hangisine gittim diye düşünüyorlar şu an. Tahmin edin bakayım hanginizdeyim gençler. Şu anda hanginizin inindeyim sizce? Arkadaşlar komudum olan slash Yağız yazıyorum ve lan bu adamın adı neydi? Ha, buldum. Adamı trollemek için hazırım. Açtım menümü. Evet, burada birbirinden farklı seçeneklerimiz var. Ama ben klasik bir seçenekle başlatacağım. Adamı arkadaşlar alev topu yağmuruna tutacağız. Aha, başladı. Şu anda adam ufaktan bir yanıyor arkadaşlar. Yalnız kardeşim bu kadarı yetmez. Sen yanacaksın. Oğlum çok çabuk öldü lan. Oğlum hemen gitti lan. Çok kolay öldü arkadaşlar. Şu an ben bu adamı sevmedim. Yok, bu adamı sevmedim. Başkasına gideceğim ben. Bu çok kolay ölüyor.
Selamun aleyküm, ben geldim. Bu arkadaşımız adasına başlamış. Az çok bir şeyler de yapmış. Şimdi delikanlı daha burada olduğumun farkında değil tabi. Kardeşim ben komutumu yazıyorum. Hazırsan sana atlayacağız şimdi. Şu neymiş mesela? Bu ne bilmiyorum. Bunu denemek istiyorum. Şu an ne oldu abi? Bu herife bir şey olmadı mı şu an? Bence şu an adam da farkında değil. Bir şey oldu ama adam farkında değil. Allah Allah. La oğlum hiçbir şey olmadı adama. Dayı o zaman sen bir patla. Aha lan. Oğlum görünmez patladı lan adam. Yok oldu. Bir dakika, bir daha denemek istiyorum. Anlamadım şu an ben bu olayı. Bir daha patlıyor. <laughs> Yine patladı. Direkt yok oluyor oğlum. Çok eğlenceli. Tamam şu an arkadaşlar bu komutları az çok öğrendim. Rastgele birine gideceğim. Belki oyunu oynayanlardan birine gideriz. Arkadaşlar tamam, birini seçtim. Şu anda bu adam kafasına göre geziyor buralarda. Ve adam hakikaten uğraşmıştı. Adamın adası da var. Baya güzel. Ya yeni başlamış ama bir şeyler yapmaya çalışıyor işte adam. Tabi başına geleceklerden habersiz bir şekilde buralarda böyle takılıyor. Şimdi kardeşim sana ne yapalım, sana ne yapalım, sana ne yapalım? Ne yapsam da çok kararsız kaldım. Patato troll yapmak istiyorum arkadaşlar bu adama şu an. Şu an adamın envanterine patato gitti. Patates gitti. Ama patatesi eline aldı. Evet ye onu, ye onu, ye onu. Yesene oğlum. Hadi ye. Hadi ye. Ne oldu, yemiyor mu? <laughs> Aa! Adamın altını kırdım lan yanlışlıkla. Tamam adamda fly varmış. Çıkıyor yukarı. Çık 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 çık. Adam nerede lan? Buralarda bir yerde adam. Bekle, buralarda bir yerde. Aşağıda takılıyor şu anda. Ne olduğunu onu anlamaya çalışıyor. Ne oluyor lan bana diyor. Elindeki patatesten hala kurtulmaya çalışıyor bu arada ama o patatesten kurtulamayacak. Lan adam kayboldu. Bir şeye bastım, adam kayboldu. Aa, ebesinin şeyine gitmiş. Adam geri indi abi. Hangisine tıklasam, hangisine tıklasam, hangisine tıklasam. Aa, adam fırlatma var. Uç bakayım. <laughs> Artık öl lütfen ya, ölmüyor bu herifin yetkisi var, uçuyor ya. Arkadaşlar oyunu normalde oynayan birine geldim. Adamın şu an buraya geldiğimizden haberi yok ve çok da güzel adası var. Adanı çok sevdim güzel kardeşim benim. Lan altı falan da var adanın. Aa, bayağı büyükmüş. Tamam ben adamı bir daha teleport olayım. Şimdi bu güzel kardeşimizin ne olduğundan haberi yok. Başına bir şeylerin gelmesi lazım. O zaman güzel kardeşim hemen başına bir şeyler gelsin senin. Öncelikle seni şöyle bir fırlatarak başlayalım, tamam mı? Şöyle bir fırla kardeşim. Bakayım nereye geldin, haberin yok tabi. <laughs> Lan ne oldu yazıyor çete. Allah Allah ne oldu ya? Tamam devam abi devam, öyle pes edecek miyiz? Hayır, pes etmek yok. Herobrine diye bir şey var lan. Herobrine'i seçince ne oluyor? Lan alevler çıkmaya başladı bir yerden. Ana adam yok oldu. Adam görünmez oldu. Lan adam aleve dönüştü. Hareket ediyor. Alev hareket ediyor. Dayı neredesin? Lan herifi kaybettik, geride bulamıyoruz. Daha bu adamı geçelim biz, adamı kaybettik abi. Neyse o biraz takılsın, herhalde kurucu onu geri getirir. Aha şurada birini gördüm, hemen ona bam diye gideceğim abi. Selamünaleyküm kardeşim, ben geldim. Adam adasına başlamış. Oğlum bütün adayı kırmışsın lan. Lan adayı yok etmişsin. Bekle kardeşim, biz geldik. Hayır insan bir hoş geldin der ya. Sen bana hoş geldin demediğin için seni doğduğuna pişman etme kararı aldım kanka. Hop şöyle komutlarımı seçiyorum. Kardeşim seni şöyle bir tuzağa yatıralım, tamam mı? Nereye gittin lan? Aha tamam, adam arkadaşlar camın içine hapsoldu. Kardeşim sen bu camın içindesin ya şimdi. Kıramıyor da yazık la. Sen bu camın içindesin ya şimdi. Sana ceza yazıyorum. Buradan 3 gün boyunca çıkmayacaksın Kardo. 3 günün sonunda gelip bakacağım. Buradaysan sana ödül var. Sen burada biraz takıl. Hatta dur sana birazcık işkence edelim. Al senin kafana bir de lav dökeyim ben. Ben de kıramıyorum. İyi al etrafını lavla kapayım abi. O zaman lav gör biraz. Sen burada takıl. Ben sana videonun sonunda gelip bakacağım. Ne yaptın ne ettin diye. Seni denetleyeceğim oğlum. Lan kırıldı. Aa yanıyor.
Oğlum nasıl kaçtın lan? Herif hapisten kaçtı. Adamı bir daha tuzağa aldım. Oğlum buradan çıkma. Burada kal. Başka birine gidiyoruz. Başka birine gidiyoruz. Kim bana gel diyor. Kim bana gel diyor. Aha da chatte birini gördüm. Pat damladım. Görünmezim. Beni göremiyorsun. Kardeş senin bir adam var şu anda, görüyor musun? Bak adanı görüyorsundur herhalde. Lan kardeşim senin o adam vardı ya. Hani senin şu çok sevdiğin güzel adam. O senin çok sevdiğin güzel adam artık yok kardeşim. Adamın <laughs> adası gitti. Lan aa, adam doğuyor geri düşüyor. Neyse iyi, ben senin adanı komple kırayım güzel kardeşim. Şu chestler mesler de gitsin. Aga itemleri de gitti. Neyse sen tekrar yaparsın adayı herhalde. Yani herhalde yaparsın. Görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak. Hiçbir şey göremiyorum yazmış biri. Ona zıplayacağım abi şimdi. Selamünaleyküm, ben geldim. Adanın altını falan kırıyor. Üstünü altına getiriyor. Bak güzel kardeşim, çok güzel. Mis gibi adam var senin. Senin bu adam var ya şimdi. Artık yok. Hemen troll komutumu yazıyorum. Bakıyorum abi neler yapabiliriz güzel kardeşim sana. Seni bir acıtayım abi şöyle. Ne yaşanıyor şu an sende? Canı gidiyor yavaş yavaş. Lan düşüyor. Aa. Tamam yavaş yavaş canı gidiyor. Ölecek herhalde yavaş yavaş ızdıraplı bir şekilde. Öl kardeşim sen bir iki tur öl. <laughs> Etrafına bakınıyor. Ne oluyor bana şu an diyor. Sana yetmez yalnız bu. Seni bir dondurayım o zaman güzel kardeşim. Tamam. Dondun mu? Hareket et bakayım. Hareket et bakayım. Edebiliyor ama <laughs> çok yavaş hareket ediyor. Tamam. O zaman sen tam anlamıyla don kanka. Şöyle yapayım. Tamam artık çıkamazsın hiçbir yerden. Sen burada birazcık takıl. Aklıma az önce bizim mahsur bıraktığımız adam geldi. Ne yapıyor lan o? Ama o kimdi? Biz kimi mahsur bıraktık ya? Bu adamın adasını silmiştik. Bu adam değil. Allah Allah, kimdi o ya? Aha geldim. Aha bizim mahsur bıraktığımız adam. Aa kurtulmuş lan. Oğlum ayıp ediyorsun ya. Hayır, insan kurtulmadan önce bir söyler ben kurtulacağım der. Al güzel kardeşim sana ben bir crash verdirteyim. Evet arkadaşlar <laughs> oyunu çökerttim lan. Aa adamı direkt oyundan atabiliyorum, crash veriyor. Oğlum çok güzel. Kurucu oyunda mı? <laughs> Bir dakika, bir şey denemek istiyorum. <laughs> Bir şey denemek istiyorum. Poyraz.
Oyun çöktü ve oyuna geri giremiyorum şu an.
Niye?
Almıyor. Bilmiyorum, hata veriyor.
Lan girdin girdin girdin, dur dur. Dur dur dur. Bütün yetkili kadrosunu atıp sunucuyu kapatacağım, dur. Tamam arkadaşlar, kurucu aradan çıktı. Kurucuyu <laughs> aradan çıkarttığımıza göre artık sunucudaki herkesi ele geçirebiliriz abi. Kurucu artık benim arkadaşlar. Sunucu da artık benim. Gelip oynayabilirsiniz, sorun yok. Herkese beleş VIP. Kim beleş VIP ister? Slash event yazsam ne olacak acaba? Çok merak ettim. Aa bir sürü şey var. Arkadaşlar alın size hediye, bir sürü şey vereceğim. Her gün 20.00'da kasa anahtarı eventi olur. 20 oldu mu saat? Olmamış. Bugün erken yapalım eventi. Yaptım. Ne oluyor şimdi? Ne oluyor şu an? Aha event geldi, event geldi. Tamam anahtarlar veriliyor diyor. Tamam beyler, bugün gene beleşten kurucu olup sunucuda size item dağıttık. İyisiniz gene. İşin komik tarafı bu sunucuda normalde çok fazla online var. Adamların da işine geldi bence şu anda. Evet arkadaşlar, başka ne istersiniz onu söyleyin bana hadi. Hadi başka ne istiyorsunuz güzel kardeşlerim? Bugün benden size bir kıyak hadi hadi. Hadi hadi tamam hadi. VIP istiyorlar. Yok ebenizin şeyi. Sunucu nereye geçecek oğlum? Slash çekiliş yap yazıyorum. Aha 10 saniye, 9 saniye. Tamam o zaman çıkan arkadaşlar VIP. Hadi çıkana VIP kim çıkacak? Geliyor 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 geliyor.
Aha, adam pat diye ekrana çıktı. Ben bu adamı trolledim mi bugün? O zaman bir dakika dur. Adam bir yerde geziniyor böyle ama. He, şu an VIP aldığını o da farkında değil bence. Dayı, dayı, dayı. La AFK adama çıktı VIP ya. Neyse, canımız sağ olsun. O delikanlı bulsun beni, onun parasını alacağım ondan. Tamam arkadaşlar. Biz trollerimize son noktayı koyabiliriz artık. Birini trollemem gerekiyor şu an. Tamam, bu adamın şu anda ne yaptığından haberi yok bence. Slash kick 31. Adı da 31, bak ne kadar komik. <laughs> Hani anladınız espri. Adam burada çarı AFK bırakmış. Etrafındaki blokları rastgele kırıyordu. Ben de kickledim adamı, attım. Kırmasın. Tamam arkadaşlar, son kez aranızdan birini seçeyim. Onu trollemeyi deneyeyim. Aha da birine geldim. Allah, ama ben Vanish'te değildim. Tamam, birden kendimi görünmeze aldım. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Umarım adamlar şu anda Discord'da değildir ve beni duymuyorlardır. Çünkü trollemem gerekiyor abi adamlara. Yapacak bir şey yok. Şimdi 3 kişiler yan yana abi. Böyle olmaz. Bizim sizi eğlendirmemiz, trollememiz lazım. Oo, şimdi size ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Turn diye bir şey var ama sadece arkasını döndürüyor. Dön lan be. <laughs> Döndü. Bir tur daha dön lan. Bir daha dön lan. Adam mesnevi oldu. Dön lan, dön. Dur oğlum, dönmek yetmez sana. Başka bir şey lazım sana şu an. Aa! Aa! Ne oldu lan? <laughs> Bütün oyunu adama çekti. Bütün oyunu buraya çektim. <laughs> Oyun çekti. Oğlum yanlışlıkla bütün adayı adamın şeyine çektim. Bütün oyunu adaya bir şeyler oldu. Bütün laflarım birbirine girdi. Yanlışlıkla bütün oyunu adamın adasına çektim. Aa! Peki şimdi server hazır GG olmuşken sunucuyu kapatmam yok mu? <laughs> Var mı? <laughs> Tamam arkadaşlar, bu da en son en büyük trollümüz olsun o zaman. Herkes adalarına geri dönsün, daha sunucunun ağzına vurmayalım. Sunucu iyice çöktü. <laughs> Sunucuyu batırdık abi. Okey dostlar, okey, yeter bu kadar, yeter. Ben spamla geri dönüyorum. Baksanıza sunucunun ağzına vurduk. Şu taba falan bakın. Herkesin pingi var abi, yazık günah ya. Slash envoy yaz diyorlar. Envoy yazınca ne oluyor? Event mi? Tamam, o zaman size hediye olsun arkadaşlar. Envoy yazmak çok yüksek bir şey değilmiş. Envoy start mı yazıyorduk? Aynen. Envoy bölgesinde event başlıyor arkadaşlar. Gidin ona da katılın hadi. Hadi dur la, ben de gelip bakayım. Bayağı burada bir şeyler olacak anladığım kadarıyla. Evet, siz eşyalarınızı, itemlerinizi ala durun. Ben de size ufak bir hediye olsun. Videoya geldiği için canım kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar demek istediğiniz bir şey varsa şu an chat'i zoomladım. Yazın chat'e. İnsan bir like ister. Like like. Aferin. Biri orada like istedi. Bak onu çok seviyorum o kimse. Sunucu arkadaşlar bize destek olduğu için teşekkür ederim. IP dediğim gibi yorumlar kısmını size bırakıyorum. Umarım gelirsiniz. Siz de eğlencenin tadına arkadaşlar bir tık olsun varırsınız. Siz de bizim gibi eğlenirsiniz. Discord'daki kankalarıma da geldikleri için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Gençler cansınız. İyi ki varsınız diyorum. Bir 10.000 like istemiş, inşallah inşallah. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere dostlarım. Adımın da anlama geldiği gibi hayatınız boyunca o güzel yüzünüzden, o güzel gülücüğünüzün hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.